Evet, koronalı virüs günlerinde pencere kenarında oturarak, hatta dışarıda uzaktan denizi izleyerek yaşantımın güzelliklerini anlatmaya çalışabilirim. Sağlık, sıhhat ve mutlulukla birlikte gönül güzelliğine yönelik ne vardır ya da ne anlatmak gerekir onu bilmiyorum. Ama hepimizin iyi niyetli olabilmesi, hepimizin birbirine yardım edebilmesi için kesinlikle ve kesinlikle eğer ki mecbur değilsek İstanbul'da veya Ankara'da veya Türkiye'nin herhangi bir ilinde evimizden dışarı çıkmayacağız. Çünkü koronavirüsün İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerde olduğunu düşünmeyin. Türkiye'nin hemen hemen en hücra köşesine bile koronavirüs geldi. Sebep, yaşantının verebileceği en güzel duyguları bile köreltmek. Sebep, dünyanın kapsamı içerisinde bulunan insan yoğunluğunun çok fazla olması ve 8 milyarlık bir nüfus artık dünyanın ben kaldıramıyorum, azalın diyerek dünyanın kendi kendine üretmiş olduğu ölümcül bir virüs olan koronayı insanlara musallat etmesinden. Peki bu musallatlık bizlere ne verecek, ne alacak, ne götürecek? Bize bir şey verecek çünkü artık yavaş yavaş insan olmayı, iyilik yapmayı, yalnız ve yalnız kendimizi düşünen benciller halinden uzak kalmayı sağlamak için. Bizden ne alacak? Bize verilmiş olan hayatın tamamını. Zenginlik, fakirlik denilen bir şey kalmayacak. Mesela son dönemlerde insanların yaşantıları boyunca hep köhne köşelerde ölen insanlara bakardık. Falancı yerde binlerce insan ölmüş. Neden? Açlıktan ölmüş. Adam sen de siktir et, ölsünler açlıktan. Falancı yerde binlerce insan ölmüş. Neden? Ya çulsuz, fakir adamlar, doktorları yok bile. Doktorsuzluktan ölmüşler. Öyle mi? Demek ki hayat zenginlere yaşama sevincini, fakirlerin koy gitsin neresine gelirse iyi gider denmesini, öyle yağma yok.
Hep zenginler yaşayacak, fakirler ölecek. Neden? Çünkü adamın yoksulluğu, parası olmadığı için açlığı ve ölümüne neden olan sebepleri var. Neden? Çünkü henüz gelişmemiş bir ülke olduğu için o gelişmemiş ülkeye ölümler onları telafi edecek doktorları olmadığı için ölümüne neden olabilecek sebepler. Yok öyle yağma. Öyle yağma yok arkadaş. Sen açlıktan ölenlere hiçbir zaman diyor muydun? Aman açlıktan ölüyorlar. Onlara biz sokağa çıkma yasağı yerine yemek götürelim diye demiyordunuz. Ulan doktoru olmadığı için ölen bu binlerce insana kimse kendisinden bir ekonomik çıkar sağlayarak o doktorları oraya gönderip doktorsuzlukları ya da bilmem neleri telafi ediyor muydunuz? Yani onların yararına bir hastane yapıp içine 3-5 tane doktor koyuyor muydunuz? Koymuyordunuz. Amına koyayım ölsün gebersin işler diyordunuz, gidiyordu. Ölüyorlardı. Ama sebep yoktu. Şimdi Avrupa Birliği, Amerika, Türkiye ya da buna benzer bütün ülkeler hala kimse Arabistan'daki o garibanların ya da fakir ülkelerdeki o köhne insanların kim ölüyor, kim kalıyor diye araştıran var mı? Yok. Bizim Türkiye'de televizyonlar Fransa'da, İtalya'da ya da Norveç'te, Morveç'te kaç kişi ölmüş, kaç kişi çoğalmış, Çin'deki ölümleri geçmiş, Amerika'da çok yoğunlaşmış. Lan Amerika 2 milyar dolar para vereceğim diyor size. Halkına 2 milyar dolar para dağıtacağını söylüyor. Adam başı da biner dolar. Yani bizim Türk parasıyla 6.000 lira adam başı, zengin, fakir ya da işi var işi yok, herkese para dağıtacağım diyor. Peki bu yaşamda koşul olarak bu kadar paralar dağıtan ülkeler, açlıktan ölen insanların günde benim bildiğim, öğrendiğim 22 bin tane insan açlıktan ölüyordu. Sizin gibi öyle 300 kişi, 500 kişi falandır filandır mesela, tabii ölümler vahim, ölümler kaçınılmaz olması nedeniyle üzüntü verici ama velakin bu dönemler korona hastalığı olmadan da oluşabilen günde 22 bin tane insanın açlıktan öldüğü bir dünya kavramı var.
Ne oluyor? Adamın kemikleri buradaki derisine yapışmış halde o köhne yerlerde ölüyor. Ama birisi çıkıp da demiyor ki ulan şu ölen adamlara kendi yediğimizden artanları çöpe dökeceğimizi onlara verelim de karnını doyuralım demiyor. Demez amına koyayım. Der mi? Çünkü asaleti sarsılır. O zaman o doyursa onları, onlar açlıktan ölmese onların da pipisi kalkıp bu zenginlerin tıpanacak yerlerine sokacaklardır diye korkuyorlar. Peki biz şimdi Türkiye'de neyin telaşesini yapıyoruz? 50 kişi, 100 kişi öldü diye mi? Vallahi sana ben bir söyleyeyim mi arkadaş? Bizim burada yaşayan toplumumuzun zengin kesimi şimdi şimdi hastalandılar da ötleri götlerine karışıp götlerine kıvır kıvır çağırıyorlar. Birisi diyor ki korkma korkma ben hastanedeyim. Ben hastanede olduğum için bana bir şey olmayacak, iyi bakılıyorum. Birisi diyor ki işte falan, lan koskoca bilmem Kanada'nın başbakanı bu hastalıktan hastanede yatıyor. Yarın geberir mi gebermez mi bilmiyor adam. Çevresindeki insanlara diyor ki kardeşim evinizde oturun, hastalanmayın. Benim gibi hasta olmamanız için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Hepinize ödemeniz gereken tüm faturaları biz ödeyeceğiz. İşe gitmeyin çünkü iş yerinden kazanacağınız paraları biz vereceğiz. Sizler sağlığınızı düşünerek evinizde oturun diyorlar. Peki soruyorum. Türkiye ne diyor? Siyasetçinin biri çıkıyor diyor ki ayda 500 lira adam başı fert verelim. İşte evde 4 kişi varsa 2000 lira verelim. 5 kişi varsa 2500 verelim. Öbür siyasetçi kalkıyor diyor ki ya adam başı 1000 lira verelim. Birer sefere mahsus. Sanki benim pezevenkler çıkmış. Birisi babasının parasını veriyor. Birisi de sadaka dağıtıyor. Ulan Türkiye'nin bir merkez bankası var. Bizim paramız bir Amerikan dolarının 6 milyon misli. Bakın bugün 6 tane sıfır attılar. Ve dolar bizden hala 6 misli farklı. Yani bizim paramız 6 milyon misli Dolardan küçük. Kardeşim 6 milyon misli olmasın da 16 milyon misli olsun. Bu halkın açlık ve sefaletine neden olacak sebepler doğuracağınıza basın bankada, Merkez Bankası orada para basmak için sadece düğmeye basması gerekiyor. Basın düğmeye kardeşim, ülkede çalışanların hepsi, yani biz emekli olduğumuz için devlet zaten veriyor. Kabul ediyoruz, bize vermediğini kabul edelim. Bize verme. De ki kardeşim emeklilere bir bok vermiyorum. Ama ve lakin çalışmak zorunda, çocuklarına bakmak zorunda, evinin kirasını ödemek zorunda olan milyonlarca insan var. Onların telafi edilmesi gereken en kötü kira 1000 lira. 1000 lirası kira, 1000 lirası geçim derdidir, falanıdır, filanıdır. Ulan ben sizden elektrik su parası da almayacağım diyen bir devlet babası olmalı ve demeli ki çalışabilecek ama çalışmalarına izin vermediğimiz insanların hepsine bu adam genel müdürdür, bu adam 5000 lira alıyor ama biz devlet olarak 5000 lira veremeyeceğiz. Sağlığını, sıhhatini yerinde korusun. Aha 2000 lira da onun giderlerini karşılayabilecek para vereceğiz. O zenginse adamın zaten evi de vardır. Kirası da yoktur onun. Vardır, vardır. Onu yutmasına gerek yok. Ama fakir fukaranın başına sokamayacağı kiraları ödemeleri gereken, çocuklarına bakması gereken bir sürü zor durumda olan insan var. Bu zor durumda olan insanlara devlet babalık yapmalı. Yapmış olduğu babalığın da bu insanlara fayda getirmesi, yarın öbür gün devletimiz bize yardım etti, Allah razı olsun diyebilmesi gerekiyor. Ulan Merkez Bankası orada bok yemeye mi duruyor? Basın düğmeye, paraları çıkartın, bu fakir fukaraya dağıtın. Sen de ötme lan eşşoğlu eşek. Bu kuş da benden beter. Ben konuştukça ötüyor. Kapatıyorum. Devletin hak ideali halkını koruması, milletinin bu kötü günlerden geçerken kendi devalüasyonlarını, kendi çıkarlarını düşüneceğine halkına dağıtacağı miktarı bol ve babacan olarak göstermelidir. Hepinizin bu kötü koronavirüslü günlerden kurtulması dileğiyle.